Herkese merhabalar. Ee, Arif Yıldız ben, Tunceli ilinde yaşıyorum. Avukatlık mesleğini Tunceli ilinde bağımsız olarak devam ettiriyorum. Ee, bu ay içinde e, Sayın Ali Babacan Bey ile yapmış olduğumuz e, görüşme neticesinde e, genel merkez tarafından Tunceli İl Başkanı olarak e, atanmış bulunmaktayım. E, bu konuda e, arkadaşlarımız soruyorlar, niye DEVA Partisi diyorlar. Öncelikle şunu söylemek isterim. E, DEVA Partisi'ni e, seçmemin nedeni e, ve bu görevi üstlenmemin sebebi e, Türkiye'nin şu an içinde bulunmuş olduğu e, bu ekonomik krizden e, ancak ve ancak e, DEVA Partisi ve e, DEVA Partisi kadrolarıyla e, çıkılabileceğini düşünüyorum. E, ayrıca Türkiye'nin e, en genç, e, en demokrat e, ve en başarılı bir e, genel başkanına sahip olduğumuzdan kaynaklı e, bütün Türkiye'ye genel başkanın e, bir umut olacağını, Türkiye'nin tekrar eski günlere e, dönüp tekrar ekonomide bir refah sağlanacağını düşündüğüm için ve bunu da kendimde bir sosyal sorumluluk olarak gördüğüm için bu görevi üstlenmiş bulunmaktayım. E, Tunceli ilinde en yakın zamanda e, parti binalarımızı, parti örgütümüzü oluşturduktan sonra e, Tunceli halkıyla e, buluşacağız. E, sizlerden de tüm, gelip e, bizlere katkı sunmak isterseniz e, her zaman kapımız açık, fikirlerinize açığız. Saygılarımı, selamlarımı, hürmetlerimi gönderiyorum.